Herkese merhaba. Kurtuluş Savaşı'nın en önemli komutanlarından Kazım Karabekir Paşa'nın Doğu illerinde savaşta yetim kalan çocuklar için kurdurduğu okulları ve yetimhaneleri anlatacağım bu programda. Bilinen adıyla Gürbüz Çocukların Öyküsü. Kimdi bu gürbüz çocuklar? Nasıl bir araya getirildiler? Hepsi Türk ve Müslüman mıydı? Nasıl bir eğitimden geçirilip hangi okullara yönlendirildiler? Kazım Karabekir Paşa'ya olan sevgileri, saygıları ve birbirleriyle irtibatları nasıldı? Bu soruların cevaplarının ve daha fazlasının yer alacağı programa geçmeden önce beğeni, yorum, bildirim zilini açmanız ve abonelik hatırlatmamı yapayım. Rubicon Tarih, Kazım Karabekir Paşa ve Gürbüz Çocuklar dosyasıyla başlıyor. Göğsü imanlı, temiz vicdanlı. Türk hiç yılar mı? Türk hiç yılar mı? Türk yılmaz, Türk yılmaz. Cihan yıkılsa Türk yılmaz. Gürbüz Çocukların marşı bu. Sözü ve bestesi de Kazım Karabekir Paşa'ya ait. Reşit Galip'in kaleme aldığı öğrenci andına da esin kaynağı olduğunu düşünmek abartı olmaz zannımca. Programı hazırlarken 3 temel kaynaktan yararlandım. Bunlar Esra Işık'ın kaleme aldığı Cumhuriyet'in Gürbüz Çocukları başlıklı makalesi, Doktor Zekeriya Uludağ'ın kaleme aldığı Kazım Karabekir'in eğitimle ilgili düşüncelerinin değerlendirilmesi başlıklı makalesi ve 16 Mayıs 2000 tarihinde Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan Şükran Özçakmak imzalı İşte Karabekir'in Gürbüzleri başlıklı dosya haber. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Evet, malum olduğu üzere Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde Türkiye çok zor durumdaydı. Yıllarca süren savaşlar ülkeyi tam anlamıyla harap etmişti. Ekonomi çökmüştü, toplumsal yapı paramparçaydı. Özellikle Doğu Anadolu bölgesi tam bir felaketi yaşıyordu. Savaşların bıraktığı en acı miraslardan biri de çocuklardı. Bakıma muhtaç, yetim kalmış binlerce çocuk vardı sokaklarda. Bazıları mağaralarda ve ağaç kovuklarında yaşıyordu. Hatta bazı çocuklar ağaç yaprakları ve otlarla beslenmeye çalışıyordu. Bu çocukların sayısı sadece doğuda 50 bine yakındı. İşte tam bu noktada Kazım Karabekir Paşa devreye girdi. 1919'da Doğu Cephesi Komutanı olarak Erzurum'a döndüğünde gördüğü manzara onu derinden etkilemişti. Özellikle Bayburt yolunda karşılaştığı perişan çocuklar onun çocuk davası dediği büyük projenin başlangıcı oldu. Karabekir için bu sadece bir sosyal yardım meselesi değildi. Bu milli bir meseleydi. Yeni kurulacak cumhuriyetin temellerini atacak nesillerin kurtarılması meselesiydi.
Paşa'ya göre çocuk davasını ele almayan hiçbir hükümet asıl görevini yerine getirmiş sayılmazdı. İşte Gürbüz Çocuklar ekolü bu koşullar altında şekillendi. Karabekir Paşa'nın zihninde gürbüz çocuk kavramı çok özel bir anlam taşıyordu. Gürbüz çocuk demek güçlü bir bedene sahip olmak demekti, evet, ama aynı zamanda dinç, bilgili ve vatan sevgisiyle dolu bireyler olmak demekti Karabekir için. Bu çocukların hayat mücadelesinde kudretli olacak şekilde yetiştirilmesini istiyordu. Bu vizyon dönemin Cumhuriyet ideolojisiyle de örtüşüyordu. Erken Cumhuriyet dönemi sağlıklı ve güçlü nesiller yetiştirmeyi temel politika haline getirmişti. Genç ve sağlıklı bir nüfustan mahrum olan devlet ancak böyle bir nesille ileriye gidebilirdi. Karabekir 1919'dan itibaren doğuda sistemli bir şekilde yetimleri toplamaya başladı. Alay garnizonlarına kadar birer çocuk toplama yuvası açtırdı. Bu yuvalar çocukların toplanıp bakıldığı ilk noktalardı. Toplamda 6000'e yakın çocuğu koruma altına aldı. Bu çocuklar arasında her kesimden yetim vardı. Din ve milliyet farkı gözetmedi Karabekir Paşa. Türk, Kürt, Ermeni kimsesiz kalan her çocuğu topladı. Özellikle Ermeni çocukların da toplanması bazı çevrelerde eleştirilere neden oldu. Ermeni çocukların Türkleştirildiği iddiası gündeme geldi. Tarihçi Cemal Kutay bu eleştirilere Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan dosya haberde şöyle cevap veriyordu.
Dinle milliyet farkı gözetmeden tüm yetimleri topladı ve Türk üniforması giydirdi. Kızlı erkekli tüm yetimleri aydın, bilgili, ülkesini seven birer vatan evladı olarak yetiştirdi. Onlar sadece orduda yer almadılar. Müsbet meslek sahibi olmaları için meslek okulları açtı. Beşeri tarafı ağır basan bir askerdi. 4000 çocuğa babalık eden, o çocuklar için heyecanlanıp gözleri yaşaran bir asker. Bu konuda en büyük destekçisi ona her zaman çok güvenen Mustafa Kemal Atatürk'tü.
Tarihçi Mete Tunçay'ın da değerlendirmeleri yer alıyor Milliyet Gazetesi'ndeki dosya haberde. Şunları ifade ediyor Tunçay.
Birinci Dünya Savaşı sonrası Doğu'da yetim çocukları toplayan Kazım Karabekir Paşa onlara üniforma giydirerek çeşitli mesleklerde yetiştirdi. Çocuk sevgisi paşanın karakterinin en yüce yanıydı. Hatta çocukları toplayan askerler, "Paşam bazı çocukların Türk mü Ermeni mi olduğunu anlamıyoruz. Bazıları da Ermeni çocuklar. Onları ne yapalım?" diye sormuşlar. Paşa hepsini alın diye emir veriyor. Paşa bu nedenle daha sonra Ermeni çocukları Türkleştirildiği şeklinde eleştirildi. O çocuklar Karabekir çocuğu olarak biliniyor. Askerliğimi yaparken bizzat şahit oldum.
Bazı milliyetçi kesimler Karabekir'in asker çocuklarını Ermeni olarak nitelendiriyor ve ordunun yapısını bozduğunu iddia ediyordu.
Ermeni yetim çocukların da bu okullara alınmaları ve gürbüz çocuklar eğitiminden geçmelerine yönelik fikir ayrılıkları ve eleştiriler hala var. Hatta daha ileri seviyede iddialar da var. Mete Tunçay bizzat şahit olduğu iddiaları Dosya Haber'de böyle ifade etmiş. Evet, gürbüz çocuklar çalışmaları nedeniyle Karabekir Paşa'ya yetimlerin babası unvanı verildi. Gerçekten de yaşamı boyunca bu çocuklarla baba evlat ilişkisi kurdu Karabekir Paşa. Ömrünün sonuna kadar onlarla mektuplaştı, dertlerine ortak oldu. Emrindeki askerlerin sevdiği, orduda sevilen bir komutandı Karabekir Paşa. Kemal Tahir'in Kurt Kanunu adlı romanındaki İstiklal Mahkemesi sahnesini hatırlarsınız bu romanı okuduysanız. Karabekir Paşa mahkeme salonuna girince ayağa kalkan ve o oturun işareti yapana kadar da oturmayan genç subaylar. Gürbüz çocuklar da onlar gibi Karabekir Paşa'ya güçlü bir gönül bağıyla bağlıydı. Evet, Karabekir Paşa topladığı yetimlere sembolik olarak Gürbüz Çocuklar Ordusu adını verdi. Bu sadece bir isim değildi aslında. Arkasında ciddi bir eğitim programı ve kurumsal yapı vardı. İlk adım 24 Mayıs 1919'da atıldı. Erzurum Yetimler Yurdu'ndan 12 yaşından büyük 33 çocuk seçildi. Bu çocuklar Kolordu'nun sanayi takımlarına verildi. Sonra Bayburt'tan gelenler de bu gruba eklendi. Karabekir bu girişimi o dönem bağlı olduğu İstanbul hükümetine bildirdi. Diğer kolordulara yaymak için izin aldı. Amaç bu modeli tüm ülkede uygulamaktı. Programın kurumsal modeli oldukça özgündü. Geleneksel Darüleytam ve ıslahane yapılarından bazı unsurlar alınmıştı elbette. Ama Karabekir'in modeli askeri disiplini mesleki eğitimle birleştiriyordu. Kurulan temel okullar şunlardı. Yatılı Askeri İlk Mektebi. Burada çocuklar temel eğitim alıyordu. Okuma yazma öğreniyorlardı. Ama aynı zamanda askeri bir disiplin içinde yetişiyorlardı. Sanayi Gürbüzleri Mektebi. Bu okul çocukların meslek edinmesini sağlıyordu. Terzi, kunduracı ve saraç gibi zanaat dallarında eğitim veriliyordu. Diğeri Ana Mektebi. Daha küçük çocuklar için açılmış bir kurumdu bu. Karabekir 21 Aralık 1920'de Erzurum'da ana mektebini açtı. Toplanan çocukları yetişkinlerin arasına karıştırmayı sakıncalı gördüğü için önce Yakutiye Kışlası'na yerleştirdi. Sonra okullara gönderdi bu çocukları. 29. Alay Mektebi diğeri. Teknik okul olarak görev yapıyordu bu okul. Burada kuyumculuk, tornacılık ve motor tamiri gibi daha ileri düzey işler öğretiliyordu öğrencilere. Diğeri Sıhhiye Mektebi. Sağlık memuru yetiştirmek için açılmıştı bu okul. Öğrenciler arasından seçilen yetenekliler sağlık eğitimi alıyordu. Finansman konusu da ilginçti bu okullarda. Ordu bütçesinden, vilayet kaynaklarından ve hayırsever vatandaşların bağışlarından yararlanılıyordu. Çocuklar Erzurum'daki iki kolorduluk sanayi takımlarına verilmişti.
Alay garnizonlarında açılan yuvalarda bakılıyorlardı. İnsan kaynağı olarak da ordudaki ustalardan faydalanılıyordu. Ustalar çocuklara sanat öğretiyordu. Subaylar ise okuma yazma dersleri veriyordu. Böylece hem mesleki hem de genel bir eğitim bir arada yürütülüyordu. Eğitim programı yaparak, yaşayarak öğrenmekti. Meslek liseleri ve köy enstitülerine esin kaynağı olduğu yönü de burası. Her gencin liseden bir meslekte epey bilgi öğrenmiş ve pratik yapmış olarak mezun olduğu bir sistem düşünün. Bence de ideal olan bu. Gürbüz Çocuklar sisteminde müfredatın omurgası çok net kurulmuştu. Günün yarısı okuma yazma eğitimine ayrılıyordu. Diğer yarısında ise meslek öğreniyordu çocuklar. Terzi, kunduracı ve saraç çıraklığı başlıca mesleklerdi. Ama bunlarla da sınırlı değildi eğitim. Karabekir çocukların sadece teorik bilgi öğrenmesini yeterli görmüyordu. Yaparak, yaşayarak öğrenme modelini benimsemişti Kazım Karabekir Paşa Gürbüz Çocuklar sisteminde. Bu modelde çocuklar öğrendikleri mesleği pratikte de uyguluyordu. Bir ayakkabı yapılıyorsa o ayakkabıyı gerçekten giyilecek hale getiriyorlardı. Bir elbise dikiliyorsa o elbise gerçekten kullanılacaktı. Karabekir'in özellikle ısrar ettiği bir alan da vardı: beden eğitimi. Bu sadece haftanın belirli saatlerinde yapılan bir ders değildi. Zaman zaman açık arazide, doğada yapılan aktivitelerdi bunlar. Beden eğitimi programı oldukça kapsamlıydı. Yarayı sarmak, yaralı taşımak, soğukta donmaya karşı tedbir almak, bisiklet kullanmak, futbol oynamak, her türlü idman ve milli oyunlar. Paşa'nın amacı çocukları her zaman zinde tutmaktı. Hantallıktan kurtarmaktı onları. Çünkü yeni cumhuriyetin böyle bir gençlik ordusuna ihtiyacı vardı. Yetenekli çocuklar özel olarak yönlendiriliyordu. Müziğe yatkın olanlar Mızıka mektebine yazdırılıyordu. Girişte de aktardığım üzere Karabekir Türk Yılmaz adlı bir marş bile yazmış ve bestelemişti bu çocuklar için. Eğitimde askeri disiplin önemliydi elbette. Çocuklar askeri üniforma giyiyordu. Asker gibi yediriliyor, giydiriliyor ve beden terbiyesi yaptırılıyordu. Ama bu onları salt asker yetiştirmek için değildi. Amaç disiplinli, çalışkan ve dayanıklı bireyler yetiştirmekti. Karabekir'in hatıratında bir anekdot var. Perişan haldeydiler başlangıçta bu çocuklar. Ama eğitim başladıktan sonra hızla gelişmeye başladılar. Fiziksel olarak güçlendiler, zihinsel olarak da gelişim gösterdiler. Sağlık protokolü programın can alıcı noktasıydı. Çünkü toplanan çocukların çoğu perişan haldeydi. Yetersiz beslenmişlerdi, hastalıklıydılar. Beslenme ve bakım en öncelikli konuydu Gürbüz Çocuklar sisteminde. Düzenli ve yeterli beslenme sağlanıyordu. Dönemin Cumhuriyet Gazetesi'nde bile bu konuya dikkat çekiliyor, bilimsel yöntemler anlatılıyordu. Mesela yaşa ve ağırlığa göre ne kadar süt verilmesi gerektiği gibi. Sıhhiye Mektebi açılarak öğrenciler arasından sağlık memuru yetiştirilmişti. Bu memurlar diğer çocukların sağlığını takip ediyordu. Çocuklara en temel sağlık bilgileri bile öğretiliyordu. Çamaşır yıkamak ve yatak havalandırmak gibi.
Bugün basit gelebilir bunlar ama o dönem için hayati önemdeydi. Hatta bugün de bence çok önemli çocuklara temel ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklarını öğretmek. Karabekir bakım evleri de açtırdı. İstanbul Beşiktaş'ta açılan bakım evinde bir doktor, bir çocuk hastalıkları uzmanı ve bir göz doktoru bulunuyordu. Sadece kurumdaki çocuklar değil, çevrede yaşayan diğer çocuklar da muayene ediliyordu burada. Gürbüzlük ölçütleri takip ediliyordu. Bir çocuğun gürbüz sayılması için sadece sağlıklı olması yetmiyordu. Aynı zamanda dinç, kuvvetli ve zinde olması gerekiyordu. Dönemin gazetelerinde gürbüz çocuk müsabakaları düzenleniyordu. Bu müsabakalarda çocukların fiziksel gelişimi değerlendiriliyordu. Kazananların fotoğrafları gazete sütunlarını süslüyordu. Kız çocukları da programda önemli bir yere sahipti. Erzurum civarında toplanan 6.000 çocuğun yaklaşık 2.000'i kız çocuğuydu. Kız çocuklar için de özel eğitim programları geliştirilmişti. Onlar da eğitim olanaklarından yararlandı. Ama eğitim içerikleri erkeklerden farklıydı doğal olarak. Kız çocuklar biçki dikiş kursuna gönderiliyordu. Bazıları da ebelik mektebine yönlendiriliyordu. Amaç onları da meslek sahibi yapmaktı. Topluma faydalı ve bilgili anneler yetiştirmekti. Cumhuriyet Gazetesi'nde bu konuyla ilgili ilginç bir yazı vardı. Aka Gündüz'ün yazdığı Güzel Türk Kızı başlıklı yazıda şöyle deniyordu. Güzel ve gürbüz analardan güzel ve gürbüz kızlar çıkabilmesi için çok çalışmak lazımdır. Bu cümle dönemin kadın algısını da gösteriyordu aslında. Kadın, Cumhuriyet'in gürbüz çocuklarını yetiştirecek olan kişiydi. Dolayısıyla kendisi de gürbüz ve bilgili olmalıydı. Kız çocuklarına beden terbiyesi de veriliyordu. Çünkü sağlıklı anneler sağlıklı çocuklar doğururdu. Bu dönemin biyopolitika anlayışının bir yansımasıydı. Karabekir'in programı kimlik ve dil politikası açısından tartışmalı bir alandı öte yandan. Çünkü toplanan çocuklar arasında farklı etnik ve dini kökenden gelenler vardı. Paşa'nın prensibini tekrar vurgulayalım. Din veya milliyet farkı gözetmeden tüm kimsesiz çocukları topladı. Bu çocuklara Türk üniforması giydirildi. Programda Ermeni, Rum, Kürt ve diğer topluluklardan çocuklar vardı. Hukuki süreç olarak toplanan çocukların kimlikleri tespit ediliyordu. Şayet çocuğun ailesi ya da akrabaları bulunmuş ve durumları iyiyse çocuklar ailelerine geri veriliyordu. Ama kimsesi olmayan çocuklar program içinde kalıyordu. Bu çocuklar Karabekir çocuğu olarak anılmaya başladı. Paşa'nın hedefi belliydi. Bu çocukları aydın, bilgili ve ülkesini seven vatan evlatları olarak yetiştirmek. Bu çocuklar daha sonra toplumun çeşitli kesimlerinde yer aldı. Zanaatkar oldular, memur oldular, subay oldular, bazıları öğretmen oldu. Tam bu noktada programı izlemesinde fayda gördüğünüz bir arkadaşınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Programın daha geniş kesimlere ulaşması açısından büyük katkı sağlamış olursunuz.
Evet, Gürbüz Çocuklar sisteminde dini eğitim ve ahlaki terbiye konusu da önemliydi. Karabekir çocukların ahlaki yapılarının korunmasını istiyordu. Okulların teftişi yapılırken din adamları da davet ediliyordu. Bu durum yerel dini otoritelerin programa dahil edildiğini gösteriyordu. Amaç toplumsal kabulü arttırmaktı. Ahlaki terbiye ve çocukların vatan sevgisiyle dolu bireyler olarak yetiştirilmesi hedefine odaklanılmıştı. Milli ve manevi değerlere önem veriliyordu. Karabekir'in çocuklar için yazdığı Öğütlerim adlı kitabı da bu anlayışı yansıtıyordu. Kitapta davranışları kontrol aracı olarak vicdan, mukaddes değerlere bağlılık ve halk arasında geçerli olan atasözlerinden faydalanılıyordu. Kitabın başında iki şiir vardı. Sabah duası ve akşam duası. Bu şiirler dini değerlerin programda yer aldığını gösteriyordu. Ama bunlar baskıcı bir dini eğitim değildi. Daha çok genel manevi değerleri aşılamaya yönelikti. Mustafa Kemal Atatürk de Gürbüz Çocuklar konusunda Kazım Karabekir Paşa'ya tam destek verdi. Karabekir Paşa davasının ciddiyetini göstermek için çocukların bir kısmını Ankara'ya götürdü. Bu çok stratejik bir hareketti. Dönemin tanığı tarihçi Cemal Kutay o anı şöyle anlatıyordu. Yetim çocukların görüntüsü Atatürk'ü çok etkiledi. Çocukların perişan hali, sonra da aldıkları eğitimle nasıl dönüştükleri Atatürk'ün gözünden kaçmadı. Mustafa Kemal hemen harekete geçti. Atatürk, Kırklareli Milletvekili Doktor Fuat Umay'ı bizzat görevlendirdi. Umay bu çocukların eğitimi ve sağlığıyla ilgilenecekti. Latife Hanım ise, Atatürk'ün eşi Latife Hanım ise bu çocuklarla ilgilenmeyi ulvi bir görev kabul etti. Eğitimleri ve bakımlarıyla bizzat ilgilendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi düzeyinde de destek vardı. Maarif Vekaleti ve Genelkurmay bu modeli destekledi. Çünkü Karabekir'in amacı sadece doğudaki yetimleri kurtarmak değildi. Tüm ülkedeki kimsesiz çocuklara dikkat çekerek onların eğitimini sağlayacak okullar kurdurtmaktı ve amacına ulaştı. Paşa'nın kurdurduğu sanayi mektepleri günümüzdeki meslek liselerinin temelini oluşturdu. Atatürk'ün desteği sadece resmi düzeyde kalmadı. Bu konuda Paşa'nın en büyük destekçisi, Kazım Karabekir'in en büyük destekçisi Atatürk'tü. Dönemin Maarif Bakanları da bu zihniyeti paylaşıyordu. Hamdullah Suphi şöyle diyordu.
Marifimizin ruhu milliyet, istikameti garp, hedefi milli iktisattır. Mektep bir iş evidir, esnaf ocağıdır. Mektep meslek tahsiline yarar.
Bu söylem Karabekir'in vizyonuyla tamamen örtüşüyordu. Okullarda uygulanan programın görsel ve işitsel propagandası da dikkatle planlanmıştı. Marşlar, bando, geçitler ve basın haberleri toplumsal algıyı şekillendiriyordu. Karabekir'in yazdığı Türk Yılmaz Marşı çocuklar tarafından söyleniyordu. Mızıka Mektebi'ne giden yetenekli çocuklar bando oluşturuyordu. İdman Bayramı gibi etkinlikler düzenliyorlardı. Bu etkinliklerde çocukların çalışmaları yabancı subaylar ve halk huzurunda sergileniyordu. Okullar halka açılarak teftiş ediliyordu. Bu programın şeffaflığını gösteriyordu. Halk çocukların ne kadar geliştiğini kendi gözleriyle görüyordu.
Cumhuriyet Gazetesi programın en büyük destekçilerinden biriydi. Gürbüz çocuk müsabakaları, balolar ve resmi geçitler sık sık haberlere konu oluyordu. 25 Nisan 1930 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde şöyle bir haber vardı. Gürbüz Çocuklar Müsabakası bugün yapılıyor. Dün Tepebaşı Tiyatrosu'nda verilen müsamere pek muvaffakiyetli oldu. Bugün Türk Ocağı'nda Çocuklar Balosu var. 31 Ekim 1930 tarihli haberde ise şu ifadeler yer alıyordu. İzciler, Türk neslinin temiz çocukları geçit yerindeydi. Bir kıyafet, bir görünüş içinde sağlam göğüsler, sağlam adımlarla geçiyorlardı. Gazi, Cumhuriyeti ellerine tevdi ettiği bu yakın nesle bakarken gözlerinde en titiz bir baba şefkati parladı. Bu tür haberler toplumda gürbüz çocuklar imajını güçlendiriyordu. Çocuklar Cumhuriyet'in emanet edileceği nesil olarak görülüyordu. Peki bu çocuklara ne oldu? Mezunların kariyer serüveni nasıldı ona bakalım. Yetiştirilen çocuklar toplumun çeşitli kesimlerinde yer aldı. Bir kısmı zanaatkar oldu. Öğrendikleri mesleği icra ettiler. Terzi, kunduracı ve saraç olarak çalıştılar. Bir kısmı memur oldu. Devlet kademelerinde görev aldılar. Bazıları asker oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturdular. Bazıları öğretmen oldu. Karabekir'in en büyük hayallerinden biri buydu zaten. O, kurduğu okullarda yetişen çocuklardan en az 2 kişinin köylere giderek aynı aydın ruhu taşımasını istiyordu. Bu beklenti ve ideal daha sonra kurulacak olan köy enstitülerinin fikir temellerini oluşturdu. Bu çocuklar yaşamları boyunca Karabekir'e Paşa Baba diye hitap ettiler. Paşa ile mektuplaştılar. Sevinçlerini, dertlerini paylaştılar. Karabekir Paşa'nın en küçük kızı Timsal Karabekir Köymen babasını şöyle anlatıyordu. Babamın 3 kızı ve yanı sıra 4000 çocuğu vardı. Son nefesine kadar onlarla yazıştı. Dertlerine, sevinçlerine ortak oldu. Karabekir'in Gürbüz Çocuklar Programı eğitim sisteminde kalıcı etkiler bıraktı. En önemli mirası meslek liseleriydi. Karabekir'in kurdurduğu sanayi mektepleri bugün bildiğimiz meslek liselerinin temelini oluşturdu. Bu okullar çocukların sadece teorik bilgi öğrenmesini değil, bir meslek edinmesini sağlıyordu. Yaparak ve yaşayarak öğrenme modeli modern mesleki eğitimin temel ilkesiydi. Karabekir çocukların sadece asker olmasını istemiyordu gürbüz çocukların. Onların müspet meslek sahibi olmasını da istiyordu. Topluma faydalı, üretken bireyler olmalarını istiyordu. Bu vizyon Cumhuriyet'in eğitim anlayışıyla da uyumluydu. Dönemin Maarif Bakanı Hamdullah Suphi'nin sözlerini hatırlayalım. Mektep bir iş evidir, esnaf ocağıdır. Karabekir'in okulları tam da buydu. İş evleriydi. Çocuklar orada hem öğreniyor hem üretiyordu. Bu model 1930'lardan sonra yaygınlaştırıldı. Tüm ülkede meslek okulları açıldı. Ama temeli Karabekir'in doğuda attığı ilk adımlardı. Sanayi mektepleri.
Belki daha da önemlisi Karabekir'in programı köy enstitülerine esin kaynağı oldu. Karabekir yetiştirdiği çocuklardan büyük bir şey bekliyordu. Her köyden en az iki kişinin edindiği o aydın ruhu köylere taşımasını istiyordu. Bu beklentisi tam olarak gerçekleşmedi belki ama fikir tohumları atıldı. 1940'larda kurulan köy enstitüleri bu vizyonun devamı gibiydi. Köy enstitüleri de aynı mantıkla çalışıyordu. Köyden çocuklar alınıyor, eğitiliyordu. Sonra bu çocuklar köylerine geri dönüyor, orada öğretmenlik yapıyordu. Karabekir'in modeli ile köy enstitüleri arasında çarpıcı benzerlikler vardı. İkisi de pratik eğitimi öne çıkarıyordu. Karabekir'in yaparak yaşayarak öğrenme modeli köy enstitülerinin de temel ilkesiydi. İkisi de çocukları sadece okutmakla kalmıyor, bir meslek sahibi yapıyordu. Ziraat, hayvancılık, zanaatkarlık. Çocuklar hayata hazır şekilde mezun oluyordu. İkisi de toplumsal dönüşümü hedefliyordu. Sadece bireysel gelişim değil, toplumun tamamının aydınlanması amaçlanıyordu. Karabekir Paşa milletvekilliği sırasında sokak çocuklarıyla ilgili kanunu meclisten geçirmeye çalışırken kalp krizi geçirerek vefat etti. Yani son anına kadar çocuk davasıyla ilgilendi. Onun çocuklarla ilgili çalışması dönemin sosyal politikalarına öncülük etti ve bu çalışmaların etkileri Cumhuriyet'in eğitim sisteminde uzun yıllar hissedildi. Peki Karabekir'in kendisi bu programı nasıl değerlendiriyordu? Hatıratında bir öz eleştiri var mıydı? Kaynaklarda Paşa'nın doğrudan bir öz eleştirisi yer almıyor. Ama programın sınırlarının farkındaydı o. Yapılanların yeterli olmadığını biliyordu. Karabekir şöyle diyordu: çocuk davasını gereği gibi eline almayan ve bu davayı çözmeyen bir hükümet ne yaparsa yapsın asıl görevini yerine getirmemiş demektir. Bu sözler işin ne kadar önemli olduğunu gösteriyordu. Paşa sadece kendi yaptıklarıyla yetinilmemesi gerektiğini düşünüyordu. Bu davanın devlet politikası haline gelmesini istiyordu. Bu sistemin başarı muhasebesini ise şöyle yapabiliriz. Karabekir 6000 çocuğu kurtardı. Onlara meslek kazandırdı. Topluma kazandırdı. Bu çocuklar Cumhuriyet'in güçlü ve zinde nesillerini oluşturdu. Kurduğu sanayi mektepleri meslek liselerinin temeli mahiyetindeydi. Öğretmen yetiştirme vizyonu köy enstitülerinin fikir temelini oluşturdu. Ama eleştiriler de vardı elbette. Özellikle Ermeni çocukları konusu hassastı. Asimilasyon eleştirileri hem o dönem hem de sonrasında gündeme geldi. Bazı milliyetçi kesimler Karabekir'in asker çocuklarını Ermeni olarak nitelendiriyor ve ordunun yapısını bozduğunu iddia ediyordu. Öte yandan 1920'ler ve 30'lar tüm dünyada beden terbiyesi ve biyopolitika tartışmalarının yoğun olduğu dönemlerdi. Karabekir'in programı da bu tartışmaların içindeydi.
O dönemde genç cumhuriyet sağlıklı ve güçlü nesiller yetiştirmeyi temel politika haline getirmişti. Gürbüz çocuk söylemi bu politikanın sembolik ifadesiydi. Cumhuriyet Gazetesi'nde şöyle bir yazı vardı. Bir milletin yaşaması için her şeyden evvel o milleti teşkil eden fertlerin bedenen sağlam, gürbüz ve kuvvetli olması lazımdır. Cılız, zayıf ve hastalıklı fertlerden müteşekkil bir camia kendi kendine sönüp gider. Bu söylem batıdaki biyopolitika anlayışlarıyla benzerlik gösteriyordu. Özellikle Almanya'da spor ve beden eğitimi milli güç olarak görülüyordu. Karabekir de bu düşünceyi paylaşıyordu. Ancak onun yaklaşımı daha geniş bir çerçevedeydi. Sadece beden sağlığı değil, aynı zamanda zihin sağlığı ve ahlaki terbiye de önemliydi. Paşa eğitimi ruh, dima ve vücut terbiyesi olarak görüyordu. Bu üçlü birliktelik tam bir insan yetiştirmenin formülüydü. Beden terbiyesi bu formülün önemli bir parçasıydı ama tek başına yeterli değildi. Çocuklar aynı zamanda okuma yazma öğreniyor, bir meslek ediniyor ve ahlaki değerler kazanıyordu. Peki bu model neden ve nasıl söndü ya da nasıl dönüştü? Aslında söndü demek tam doğru değil. Program doğrudan tasfiye olmadı. Aksine Cumhuriyet kurumlarının temellerine dönüştü. Karabekir'in doğudaki okulları 1920'lerin ortalarından sonra resmi eğitim sistemine entegre edilmeye başlandı. Sanayi mektepleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın meslek okulları sistemi içine alındı. Karabekir'in özgün modeli devletin genel eğitim politikasının bir parçası haline geldi. Köy enstitüleri 1940'larda kurulduğunda Karabekir'in vizyonunun izleri açıkça görülüyordu. Pratik eğitim, meslek kazandırma ve köyleri aydınlatma. Bunlar Paşa'nın yıllarca savunduğu ilkelerdi. Programın sonunun tam tarihini vermek zor. Çünkü o dönüştü, evrildi, başka formlara büründü. Ama özü Cumhuriyet'in eğitim sisteminde yaşamaya devam etti. Sonuç olarak bazı hususların altını çizmek gerekirse, Kazım Karabekir Paşa'nın Gürbüz Çocuklar Ordusu programı Türk eğitim tarihinde önemli bir yere sahip. 6000 çocuğu belki de ölümden kurtardı bu sistem. Onlara meslek kazandırdı, topluma kazandırdı onları. Bu çocuklar Cumhuriyet'in ilk nesillerini oluşturdu. Elbette eleştiriler de var. Ermeni çocuklar konusu, kimlik ve asimilasyon tartışmaları. Bunlar bugün hala gündemde. Ama genel olarak bakıldığında Karabekir'in programı dönemi için öncü bir sosyal politikaydı. Karabekir Paşa 1948'de vefat etti. Milletvekilliği sırasında sokak çocukları ile ilgili kanunu meclisten geçirmeye çalışırken kalp krizi geçirmişti. Son nefesine kadar çocuk davasıyla ilgilendi. Bugün Kadıköy'deki köşkü müze olarak hizmet veriyor. Orada Gürbüzler Ordusu'nun belgeleri, çocuklarla yazışmaları ve fotoğrafları bulunuyor. Bu belgeler Paşa'nın sadece savaşçı değil, aynı zamanda bir sosyal reformcu, bir eğitimci ve bir baba olduğunu da gösteriyor. Kazım Karabekir Paşa'nın Gürbüz çocuklarının hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı beğenmeyi, Bir emoji ile dahi olsa yorum yazmayı, yorum göndermeyi ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen unutmayın. Programı bir arkadaşınızla paylaşmanız da çok makbule geçer. Katıl butonuyla üye olup Rubicon Tarih'e destek sağlayabilirsiniz. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarih'i takipte kalın.